Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brookhaven'daki gizli yerleri göstereceğiz. Değil mi Murat?
Evet.
Evet.
Biraz bağır duyurmuyor. Evet Çınar hadi.
Hadi geçelim. Kanka ben tekne alıyorum.
Ne?
Tekne alıyorum ben.
Hayır hayır tekne alma ışınlan. Kaça ışınlan söylüyorum.
Kaça?
6'ya. 6'ya hemen geldik deyince
Daha başlatmadım. Başlatayım mı? Başlatıyorum.
başlat.
Hemen geldik arkadaşlar. Evet. Şimdi göstereceğiz. Murat ne yapıyorsun lan?
Evet. Dans ediyorum abi.
<laughs> Hadi hadi. Başlat da gidelim artık.
Evet. Hadi birinci arabaya atlayarak göstererek gel.
Birinci.
Hayır. Evet. Hayır. Heh, tamam. Şimdi atla bakayım.
Tamam atlıyorum.
Ya kız bindi arkaya atla bari.
Ay kız ne yapıyorsun mal mısın?
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Hadi gidelim be, çok konuşma sen.
Durun, birinci herkes bildiği için bunu göstereyim mi? He?
Göster.
Hop. Çınar kız indi.
Arkadaşlar burada gizli kapı var, gördünüz mü?
Oy kız da geldi.
Evet.
Bu Çınar mı yoksa lan?
Oğlum abartma lan. Oha.
Evet. Bu arada
Evet.
3 arkadaş çetesi ama 2 kişiyiz maalesef.
Çınar Asta.
Evet. 2 Çınar var. Bu Uysal. Öbürkü Urak. Evet hadi Çınar kız sen de konuş hadi. Birinci buydu.
Hadi gidelim. Evet. Birinci bu.
Birinci herkes biliyor.
Evet. Ben ne biliyorum.
Hadi gel.
Şimdi ikinciye geçelim.
Çınar in. Çınar in. Heh. Ben sürem bana ne?
Hadi.
Kız da biniyor. Heh.
Merak ediyorum.
Hoşt.
Murat hala bilmedi mi?
Yok kızdan biraz uzaklaşık. Dur ben hızı bir arttırayım. Dur hızı arttıracağım. Heh. Çok az arttırdım.
Hadi gidelim be kanka. Kız bizi takip ediyor bu arada. Kaykaya binmiş.
Turboyu açmadım.
Açma. Turboya gerek yok bu arada.
Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar ben gizli yerlerinin çoğunu biliyorum. Ama bazılarını bilmiyorum.
Evet, şuradan döneceğiz.
Nereye gittin oğlum?
Uzun video olacak galiba Çınar.
Galiba. Oğlum dursana. Nereye gittin?
Heh.
Nereye gittin?
Abi neredesin? Hastaneye gel.
Tamam. Tam gördüm seni.
Hastaneye çabuk gel. Çabuk hadi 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 hadi.
Geliyorum. Geliyorum, gördüm seni. Geldim.
Yittirsene totemden.
Ne?
Totemden yittir.
Lan ayıp.
Yittir.
Ay.
Tamam.
Dur bekle.
Kafanı çekeyim mi?
Ay. Ay ben böyle. Hadi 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 hadi.
La beni de düşürdün.
Ne?
Beni de düşürdün. Dur. Dur. Gene yittir.
Ya ay ben.
Yittir.
Arkadaşlar.
Yittir. Yittir. Dur şimdi ben seni şimdi çıkaracağım.
Hadi hadi zıpla.
Gel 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 gel.
Geldim oğlum.
Ha, Gel şimdi sürünmeyi aç.
Tamam.
Sürünmeyi aç. Gel. La. Girem. Sürünmeyi kapat. İkinci dur. Bununla ilgili video da gelecek. Kaçırmayın.
Evet, kaçırmayın. Devamını izleyebilirsiniz YouTube kanalımızdan.
Evet.
Ama yarın geliyor devamı. Değil mi?
Evet. Yarın gelecek.
Burası da gizli yer.
Evet Çınar. Yanıma gelebilir misin? Şuraya gel. Şuraya. Şuraya gel. Şuradan aşağı atla bakayım.
Bakın.
Buradan da gelebilirsiniz siz.
Evet. Ama biz buradan gelmeyi tercih etmiyoruz.
Evet. Şimdi Çınar araba tekrar çıkartayım beni.
Ben çıkartayım.
Ben çıkardım. Sen beni takip et arabayla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Dur bekle 2 dakika. Hadi gidelim.
Şimdi öbürkü dördüncü olacak değil mi?
Evet. 3 3 3.
Evet.
Üçüncü oluyor.
Üçüncü. İkisi bir arada olacak.
Evet.
Diyecektim. Heh, tamam.
Hadi.
Evet. Murat ilerle.
Geldi mi?
Arkandayım, ben seni takip ediyorum. Arkadaşlar bu arada bir tane de bankanın arkasında var. Bir de suyun altında var. Oraya da gidebilirsiniz.
Evet hadi gidelim.
Oğlum arabayı niye?
Dur burada durmamız lazım. Ay.
Arabayı kilitliyorum ben. Benimkine bineriz. Ben arabayı kilitledim.
Gel şimdi.
Gir suyun altına gir.
Hayır suyun altından değil buradan. Çık çık. Heh oraya da göster tamam.
Ben girdim bile.
Bu üçüncü değil mi?
Evet 3. Kanka ben girdim.
Dursana Çınar. Işık açacağım ben. Işık açacağım Çınar.
Ben göremiyorum. Ne? Geldim ben.
Heh. Heh. Çınar beni bekle.
Ben geldim.
Bura şimdi. Çınar şimdi videoyu kısa bölüyoruz.
Evet, kısa bölelim.
Üçüncü.
Arkadaşlar evet üçüncü de burası.
Evet. Şimdi arkadaşlar üçüncü burası.
Evet. Üste çıkabiliyor.
Buradan da gelebilirsiniz.
Evet.
Haberiniz olsun, biz zor kullandık. Heh.
Evet.
Buradan da gelebilir. Çınar gel. İçeri gel.
Dur.
Çınar içeri gel.
Aç. Tamam. Hadi.
Heh. Şimdi içeriden gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hadi.
Heh. Şu yukarıda ışık var.
Bu.
Görebiliyor musun?
Evet.
Şu yukarıda.
Oha, gizli yer açıldı arkadaşlar.
Heh. Dur tıklayamıyorum. Sağa tıklayamıyorum. Heh. Heh. Tamam. O ışığa tıklayınca
Ben girdim. Arkadaşlar bu ne ya?
dördüncü.
Evet bu 4. Arkadaşlar 6 tane var.
Hayır.
Kameraları böyle gösterebiliyorsunuz.
Altıdan fazla.
Kameraları böyle gösterebiliyorsunuz.
Evet. Çınar şurada durabilir misin?
Böyle.
Dur. Tekrardan bin. Tekrardan bin.
Niye benim? Tamam. Dur, bilmiyorum.
Heh, tamam orada dur orada. Evet. Şimdi dur. Dur. Dur.
Tamam.
Heh, burada dur. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Bak bakayım ben var mıyım?
Arkadaşlar bakın. Murat'ı.
Gerçekten kamera mı bakacağım?
Evet, Murat'ı buradan bakın. Burada. Burada görüyorum.
O neden öyle?
O Murat.
La o ne öyle?
Arkadaşlar gizli kamera var bu arada.
La bu ne? Lan.
Ne oldu?
Hayırdır lan sana? Şş.
Beni görüyor musun?
Hayırdır lan?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hayırdır?
Oğlum hadi ben gidiyorum.
Kamera seni... Çınar kamera gözüküyor. Çınar kamera gözüküyor. Bak.
Evet.
Hayırdır oğlum? Çınar yukarı çıksan kamera gözüküyor.
Tamam.
Hadi. Bak. Şu tarafta.
Arkadaşlar videomuz sona erdi. Burada bitiriyoruz.
Part 2 için
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın.
abone olun, like atın.
Kanalımız, evet, abone olmayı.
Çınar, tekrardan o yerde yapalım. No kaça gel söylüyorum.
Söyle.
No
6.
No
Kaça girelim?
şeye gel.
Hı.
Benim arkadaşımın evine gel. 33'e gel benim arkadaşıma.
Tamam. No 33.
Evet. Heh, arabada çıkardım ben. Heh, arabayla geldim ben.
Tamam.
Arabayı sarıya boyayacaktım da sarı çok kötü oluyor ya.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada kesiyoruz. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi,
Çınar. Çınar dur dur dur. Çınar bilgisayarda.
bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle bitirmek istiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar biraz Murat sakardır da.
<laughs> Ya bir git ya. Ben buldum.
Arkadaşlar burada bitiriyoruz ve bitiyoruz.
Hayır. De şimdi.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Ve abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.